One Punch Man'ın gönderme yaptığı animeler. Selamlar arkadaşlar, Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere One Punch Man'ın gönderme yaptığı veya içerisinde benzer karakterlerin olduğu animelerden bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bazen sadece görsel olarak diğer animelerin iması söz konusu olurken bazen de konu veya temalar karşımıza çıkıyor. En iyi örnekler de serinin ilk sezonunda karşımıza çıkıyor. Seride göze çarpan göndermeleri gelin beraber inceleyelim. İlk animemiz Dragon Ball animesi. One Punch Man'ın Dragon Ball ile ilgili göze çarpan iki büyük parodisi bulunmakta. Birincisi, daha ilk sahneden Saitama'nın yendiği ilk kötü karakter Watchiman ile izliyoruz. Dragon Ball sevenler bu karakteri Piccolo'nun mavi versiyonu olarak düşünmüştür muhtemelen. Aynı keskin yüz hatları, antenler ve kaslı yapısı ile iki karakter gerçekten birbirine benziyor. Ve hem de iki karakterin İngilizce seslendirmesini yapan kişi aynı. One Punch Man'ın ikinci sezonunda Saitama Super Fight dövüş sanatları turnuvasına katılıyor. Dragon Ball'da Dünya Dövüş Sanatları turnuvasına oldukça benzetiyoruz. Doğal olarak Saitama'nın turnuva süreci bile Dragon Ball'da olduğu gibi işliyor. Yani önce bireysel müsabakaları izliyoruz. Daha sonra turnuvanın finali yeni bir kötü karakterin ortaya çıkması ile mahvoluyor. Bazı izleyiciler de One Punch Man'ın birinci sezonunun son kötü karakteri olan Boros'un kısmen Süper Saiyan'dan esinlenmiş olabileceğini, her iki karakterin de savaşırken gücü arttıkça saç renginin değiştiğini belirtiyor. Evet, Dragon Ball benzetmeleri ve göndermeleri bu şekildeydi. Sıradaki animemiz Attack on Titan. Attack on Titan. One Punch Man'da bir diğer canavarımız da yine ilk bölümde karşımıza çıkıyor. Bilim insanı kardeşi sayesinde oldukça güçlü bir dev haline dönüşen Maragori birçok şehirde terör estiriyor ve her yeri ezip geçiyor. Kaslı vücudu ve kafatasıyla kesinlikle Attack on Titan'daki Colossal Titan'a benziyor. One Punch Man'da ise Maragori Saitama'yı ezmek isterken kendi kardeşini ezerek komik bir durum ortaya çıkıyor. Piccolo'da olduğu gibi Maragori ve Attack on Titan'da Eren'i İngilizce seslendiren kişi aynı. Geçelim bir diğer animemiz olan Naruto'ya. S sınıfı kahramanlardan Flash'ın geçmişi ve yetenekleri. Mangadan ele alınacak olursa Flash ramen yemeyi seven ve gizli bir ninja köyünde yetişmiş bir ninjadır. Ayrıca Flash'ın bazı tekniklerini Naruto'da görsek sırıtmayabilir. Flash kendi köyündeki insanları katlediyor ama sadece bir kişiyi hayatta bırakıyor. Yani Uchiha Itachi gibi diyebiliriz. Sasuke'yi hayatta bırakması gibi. Diğer yönlerinden kısa kısa bahsedelim. Yani diğer animelerden. Hunter x Hunter karakteri olan Zenny Zodiac ile Gümüş Diş arasındaki benzerliği söylememe gerek yok sanırım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları çok seviyorum. Yani animeler içerisinde farklı bir animeye benzettiğim sahneler, karakterler falan, bunlar çok hoş. Bakalım bir dahaki animemiz hangisi olacak? Eminim bütün animelerde vardır bu olanlar. İyi günler.